Herkese merhaba arkadaşlar. Didim sağ turdayız. Denize çok yakın güzel bir villa tanıtacağım. Örnek eşyalı bir villa gezeceksiniz. Bakın herkes fiyat arttırdı. Bütün evlerin fiyatları arttı. Bitişik nizamlar artık 7-8 milyon civarında konuşuluyor. Müstakiller 10-12 milyon oldu. Burası fiyat değiştirmedi. Son iki tane kaldı. Bence fırsatı değerlendirin. Köşedeki var ve burası var. Köşedekinin fiyatı 7 milyon 200 bin TL. Burası 6 milyon 800 bin TL. Bence kelepir bir fiyat. Gerçekten kelepir bir fiyat. Şimdi kelepir neye göre kelepir diye soracaksınız. Kimine göre 2 milyon kelepir, kimine göre 1 milyon kelepir, kimine göre de 7 milyon, 8 milyon kelepir arkadaşlar. Bu konuda tartışmaya <laughs> girmeyelim. Artık bütçeye göre kelepir ya da pahalı düşünülebilir. Herkesin bütçesi farklı. Kendine ait park alanımız var. Bitkilerden itibaren bizim bahçe alanımız başlıyor. Ortalama 300-350 metrekare arsa içerisinde müstakil bir ev alacaksınız. 4+1 örnek eşyalı. Eşyalar istenirse kalabilir ya da çıkabilir. Artık eşyayı getiren firmayla görüşmek gerekiyor. Yeşil alanımız oldukça fazla. Yaya girişimiz diğer taraftan araç park yerimiz de buradan havuzda dolu vaziyette. Ön tarafta ve arka tarafta portakal bahçelerinin, mandalina bahçelerinin içinde tertemiz bir doğadayız. Havası da suyu da mükemmel bir yer. Dubleks villa, ön tarafta cam giydirme yapılmış. Harika duruyor. Bakın fiyat değişmedi. Fiyat ilk girdiğimiz günle aynı şekilde devam ediyor. 6 milyon 800 bin TL. Çevrede bitişik nizamların fiyatları artık 7,5-8 milyon TL. Alınabilecek en mantıklı villalardan bir tanesi. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Bir çevreyi gezelim mi? Böyle gezelim. Sonra diğer tarafa bakarız. Gayet güzel bir yeşil alanımız var. Burada alt kattaki odadan çıkabileceğimiz bir teras alanımız var. İstenirse mutfak tamamen bu odaya alınıp ayrı mutfak tarzında da kullanılabilir. Gayet güzel bir ev. Şimdi bitkilerden itibaren bizim alanımız dedik ya. İstenirse bir sıra daha ağaç dikilerek tamamen izole edilebilir ya da buraya farklı bir ürünle, tabi duvar örmek çok mantıksız olur. Burayı tamamen öldürürüz ama alüminyumla kapatıp çimçitle de tamamen orayı ayırabiliriz. Arkada bir limon ağacımız var. Ne kadar güzel meyve vermiş ve gördüğünüz gibi mandalina, portakal bahçeleri hemen arkamızda, artı ön tarafımızda da var. Şarjımız bitmek üzere, bu yüzden biraz hızlı bir çekim yapacağız. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi merdiven kısmında da komple cam kullanılmış. İçeriden göreceksiniz. Ayrıca yukarıdaki pencerelerin her biri açılabiliyor. Bu sayede daha kolay temizlik yapabiliyorsunuz. Yan tarafta da yeşil alanımız var. Yeşil alanımız da güzel. Evin bahçesi de güzel. Konumu da harika. Daha ne ister insan? Gayet güzel. İskan alınmış. Hiçbir eksiği olmayan tertemiz bir villa arkadaşlar. Bir de fiyatlar gerçekten çevreye baktığımızda uygun bir rakam. Sonuç olarak siz ne bekliyorsunuz bir villadan? Havuzum olsun, araç park yerim olsun, bahçe alanım olsun. Bir de evin içi güzel olsun. Burası da güzel. Eşyalı olması yerleşim planında nasıl yapacağınız konusunda size fikir de verebilir. Gayet güzel bir yeşil alan. Buradan itibaren bizim alanımız başlıyor ki kocaman bir yeşil alanımız var. Artı havuz çok güzel duruyor. Ev de çok güzel duruyor. Tam benim beğendiğim evlerden. Böyle beyaz, Dubleks gayet de şık duruyor. Gizli çatı yapılmış. Üst tarafta kiremit kullanılmış. Tabi göremiyorsunuz bunu. Ev çok güzel. Yaya girişimiz burada. Araç girişimiz orada. Üstünü de isterseniz kapattırabilirsiniz araç park yerinin. Eğer aracınızı burada bırakacaksanız. Taş duvar yapılmış bahçede. Biraz hızlı konuştum ama dediğim gibi şarjımız bitecek. Bitmeden videoyu hemen sonlandırmak istiyoruz. Güzel bir ev arkadaşlar. Şimdi içeriye gireceğiz. İçeriye bakacağız. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Gerçekten alınabilecek bence bu piyasada son kalan villalardan bir tanesi. Bir tane 6 milyon 800'lük kaldı. Bu da satıldıktan sonra yan taraf 7 milyon 200. Bence burayı kaçırmayın derim. Bir izleyin içeriği, sonrasında hemen arayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bahçeyi gezdik. Sıra içeride. Girişte güzel bir antremiz var. Buraya oturma alanı yapmışlar. Tabii saksı alanı da yapabilirsiniz çakıl taşlarından. Çok güzel bir oturma alanı olmamış mı? Vintage tarzında iki tane tekli koltuğumuz var. Burada da sarımsak dövücümüz var. Tabii süs bu. Lüle taşından mı bu yoksa kireç taşı mı? Bence kireç taşı değil mi? Lüle taşı böyle olmaz. Biraz daha ağır olur. Kireç taşından da çok güzel bir süsleme yapmışlar. Sehpa çok güzelmiş. Bunu aslında alıp ofise mi götürsek? Ofisin bir köşesine koysak 5 çayını içebileceğiniz çok güzel bir alan olacak. Ahşap merdivenlerimiz var. Salonumuz burada. Koridorun sonunda bir tane odamız var. Salon mutfak açık şekilde, istenirse mutfağı diğer tarafa taşıyabiliriz. Bakın burası bence bölgenin en alınabilir, en güzel villası. Aslında Didim'in de en güzel villalarından bir tanesi. Fiyatlar Didim'de bildiğiniz gibi çok arttı. Bitişik nizamlar artık 7,5-8 milyonlar istiyor. Ama burası fiyat değişmedi. 6 milyon 800 bin TL'ye sahip olabileceğiniz bir yer. Örnek eşyalı, eşyalı istenirse alınabilir. Firmayla konuşulur. Eşyaya ne kadar fiyat isterlerse oradan konuşulur. Ama siz de kendiniz de eşyanızı alabilirsiniz. Sadece oturum planını böyle daha net göreceksiniz. Gayet güzel bir oturma planı yapılmış. İki tane koltuğumuz var ve bir tane tekli berjer kullanılmış. Karşıda güzel bir televizyon, yine vintage tarzı bir tane sehpa var. Televizyon sehpamız var. Burada da oval şekilde güzel bir yemek masası bırakmışlar ama burada kare masa da olabilir. Ya da buraya ada mutfak yapılıp birkaç tane bar sandalyesi de ön tarafına konulabilir. Harika olacaktır. Gayet güzel bir oturum alanı var. Giriş kapısı yapılmadığı için daha geniş bir alana açılıyormuş hissiyatı veriyor. Burada da güzel bir böyle ayna var. Ayna da güzelmiş. Eşyalar çok güzel gösteriyor evi, değil mi? Evde eşya varsa harika gözüküyor. Ama dediğim gibi örnek eşyalı, eşyaları isterseniz alabilir, isterseniz almazsınız. Yani fiyata dahil değil. Perdeler de çok şık olmuş. Ben de böyle bir perde yaptıracağım. Çünkü artık beyazdan sıkıldık. Bu şekilde perdeler çok daha güzel gözüküyor. L şeklinde bir mutfağımız var ve eşyalar da Arçelik marka. Bildiğiniz gibi Arçelik Türkiye'nin ilk beyaz eşya firması. Gayet güzel.
Şık bir dolap yapılmış. Tezgah arasında da küçük seramikler kullanılmış. Ev gerçekten güzel. Benim çok hoşuma giden evlerden bir tanesi ki otomatik panjurlu olması da büyük bir avantaj. Gayet şık bir ev. Ferah bir ev. Buradan tabi dışarıya da çıkışımız var. Havuz kısmına da buradan isterseniz sürgülü kapıyla çıkabiliyorsunuz. 60'a 120 seramik kullanılmış, doğalgaz tesisatı da aynı zamanda mevcut ama oturma takımı güzel olmuş. Sehpa bir tık büyük olmuş bence, değil mi? Bir tık daha küçük sehpa buraya. Orta sehpası harika olacaktır. Hemen devam edelim. Burada bir boy aynamız var. Gayet güzel duruyor. Yan tarafında da 3 kapaklı bir vestiyer alanımız var. Tavana kadar da yükseltebilirsiniz isterseniz. Ama oraya ayakkabı kutuları koymak çok daha mantıklı olacaktır. Tabii kutuların içi boş olsun. Şimdi siyasi mesaj verdik. Bizi gene linçleyecekler ama şakasına söylüyorum. Hiçbir şey ciddiye almayın arkadaşlar. Güzel bir lavabomuz var burada. Banyo lavabomuz var. Alt katta oda olduğunda banyo lavabo da şart tabii ki buraya. Duşakabin harika duruyor. Eşyalar Engil Mobilya'dan alınmış bu arada. İsterseniz onlarla da irtibata geçebilirsiniz. Visam'ın gömme rezervuarı ve burada da ECA marka musluklar kullanılmış. Güzel de bir aynamız var. Krevit'in de lavabosu ve kapılar da lake. Bunları da tek tek söyleyelim. Şimdi alt katta yerleşim planı bu şekilde olmuş. Çift kişilik bir yatak. Aslında buraya dolap sığdırabilirlermiş. Şu an koymamışlar kalabalık olmasın diye. Ama burada bir dolap yerimiz de var. Ya da yatağı tamamen böyle çevirsek çok daha güzel olmaz mı? Değil mi? Yatak bu şekilde daha güzel olur. Şurayı kesmek istememişler büyük ihtimal. Bu yüzden böyle koymuşlar. Eğer siz evde doğalgaz altyapısı istemezseniz, zaten buraya doğalgazın geleceği yok da. Ama kat kaloriferi kullanmam derseniz bunu kestirip kullanabilirsiniz. Yatağı da böyle aldığınızda daha geniş bir alan elde edeceksiniz. Artı orada bir terasımız var. Dışarıdan baktık. Yukarıya çıkalım. Ahşap merdivenler çok güzel duruyor. Kokusu da harika. Jaluzi şeklinde de burada perdeleri yapmışlar. Bunları ofiste de kullanıyorum. Çok da güzel oluyor. Şimdi yukarıya çıktığımızda da gayet yerleşim planı ve eşyalar var. Perdelerin kapalı olması ne kadar güzel değil mi? Bak nasıl gösteriyor burayı. Daha önceki çekimlerde böyle görmedik burayı. Gayet güzel bir merdiven boşluğumuz var. Avize aşağı kadar inmiş. Bu merdivenlerin her birini açabiliyorsunuz. Bu da büyük bir özellik. Neden? Temizlik yapılırken buradan da camları silebiliyorsunuz. Aşağıya gerek kalmadan. Çünkü arka taraf merdiven boşluğu komple cam giydirme gibi gözüküyor. Gayet güzel bir koridorumuz var. Ahşap merdivenler çok güzel. Bu merdivenler diğerlerinden daha sağlam. Neden? Diğer merdivenlerde de hemen açıklayayım. Şimdi burada merdiven bir binadan bağımsız bir yer arkadaşlar. Yani merdiven aslında deprem anında bina yıkılabilir, merdiven sağlam kalabilir ya da merdiven yıkılabilir, bina sağlam kalabilir. Çünkü bu merdivenin normal betonarme merdivende gelen merdiveni 3 tane demirle ana kolona bağlıyorlar. Yani evin Demonte gibi düşünün. Eve monteliyorlar onu. 3 tane o küçük demirlerle bağlıyorlar. Belki 4 tane de yapabilirsiniz ama burada büyük bir profilin üstüne yine eve monte ediliyor ama çok büyük bir profil kullanıldığı için daha sağlam, daha kullanışlı oluyor. Yani zaten deprem anında bu evlere bir şey olmaz. Çünkü yapı denetime tabi evler ama yine de böyle büyük bir binada oturup dublekste kalıyorsanız merdivenleri bu şekilde yaptırırsanız çok daha mantıklı olacaktır. Şimdi ilk odamızdan başlayalım. Çok güzel bir oda. Çift kişilik yatak, iki tane komodin yerleştirmişler. Eşyalar da güzel ama ben çarşafları çok sevdim. Rengi harika duruyor. Aşağıdaki perdeyle çok uyumlu aslında. Aşağıdaki perdenin rengini burada da kullansak harika olabilirmiş. Artı bir de makyaj masamız var. Tabii ki aydınlatma biraz zayıf. Panjurun bir tanesini biz açmadık. Bu abajurlar yanmıyor. Onlar da yansa harika gözükecek. Burada da güzel bir dolabımız var. Bence dolap sona kadar gelebilir. Şimdi burada özel bir dolap yapılmadığı için böyle arkadaşlar gözlerine güzel gelecek. Bu evi daha ön plana çıkaracak eşyaları getirip koymuşlar. Aslında biraz daha vitrin olarak düşünülüyor döşenilen örnek eşyalı evler. Böyle güzel buldukları şeyleri getirip buraya yerleştiriyorlar. Aslında yurt dışında mesela bunların ayrı ayrı fiyatlarını da etiket biçiminde üstüne yazıyorlar, biliyor musun? Çok mantıklı değil mi? Mesela ben geldim, sadece yatağı çok beğendim. Yatağı almak istiyorum. Burada bir fiyatı var. Buradan fiyatını görebiliyorum. Ama bizde henüz böyle bir sistem olmadığı için ben çok istiyorum. Bir gün böyle bir site falan yaparsam kesinlikle eşyalı evin bütün fiyatlarını, eşyaların bütün fiyatlarını tek tek üzerine yazdıracağım ki gelen görsün. Burada genel kullanım bir banyo lavabomuz daha var. Hemen ona da bakalım. Bu arada ev komple temizlenecek, onu da söyleyelim. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Duşakabin de gayet şık duruyor. Burada çamaşır makinesi yerimiz var. İsterseniz üst tarafını dolap yaptırabilirsiniz. Yine Visam'ın gömme rezervuarı ve harika bir kullanım alanı var. Geniş, gerçekten geniş kullanışlı bir alan. Ana yatak odasına en son bakacağız. Hemen buradaki odaya bakalım. İki tane tekli yatak yerleştirmişler buraya. Güzel de olmuş. Şimdi perdeleri de açalım. Dışarıya çıkacağız çünkü burada. Artı bir de dolabımız var. Şu balkonu bir gösterelim mi? Hem bir de nefes alalım. Portakal bahçelerinin içerisindeyiz. Önümüz arkamız portakal bahçesi. Burada ticari olarak portakal yetiştiriyorlar ve bunları pazarda satıyorlar. Çok da güzel bir kokusu var. Özellikle bu çiçek açtığında mükemmel bir kokusu var. O zamana denk gelebilirsek çok güzel bir koku sizi karşılamış olacak. İki tane tekli yatağımız, güzel bir dolabımız var burada. Gayet şık duruyor. Artı böyle büyük bir spot aydınlatma yerleştirmişler. Ortada bir tane de komodinimiz var. Eşyalı gördüğümüzde eşyaları nasıl yerleştirebileceğimiz hakkında da fikir sunuyor. Şu komodini aradan çekip birleştirdiğimizde iki tane daha komodin yerleştirebilecek de alanımız kalıyor. Artı dolap da burada. Şimdi sıra geldi ana yatak odasına.
Girer girmez bu tablo bizi karşılıyor. Didim'in evlerinin %90'ında bunu görüyoruz değil mi? Çünkü bunu hediye diyorlar galiba. Hediye deyince böyle tabii daha farklı insanlar her yere asıyor. Buranın ışığını yakamadım ben ama şimdi oldu. Güzel bir odamız var. Odanın büyüklüğü gerçekten harika. İki tane komodin, bu yatak daha güzelmiş. Hem beyaz var hem ahşap rengi var ya içerisinde, çok daha güzelmiş. Bak aşağıdaki perdenin bir ton farkı çizgili olan burada kullanılmış. O da çok güzel duruyor. Artı bir de balkonumuz var. Yan tarafa dolap yerleştirmişler. Bir tane makyaj masamız var. Gayet güzel, şık bir alan, geniş bir alan. Daha farklı da döşenebilirdi aslında burası değil mi? Daha farklı da olabilirdi. Artı burada bir de böyle bir banyomuz var arkadaşlar. Bu banyo da gayet güzel, şık. Tabi bu spotlar beyaza da dönebiliyor, onu da söyleyelim. Artı burada Duravit'in gömme rezervuarı, Visam'ın üst tarafında makinesi mevcut. Tesca'nın da burada duş başlığı yarım camda kullanılabilir. Burada halılar ıslanmasın diye. Şöyle bir genel gösterelim, ardından dışarıya çıkalım. Mobilyacı arkadaşlar da geldi. Tam üstüne denk geldi. Şimdi geldik balkon kısmına. Balkon da gayet güzel değil mi? İki tane sandalye, bir tane sehpa koymuşlar ama gayet geniş oturulabilir bir alanımız var. Bahçede bir gösterelim, ardından videomuzu bitirelim. Bence alınabilecek en iyi villalardan bir tanesi. Çok hızlı kesiyorum çünkü şarjımız bitmek üzere. Kameranın şarjı bitiyor. Kapanabilir. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Denize yakın harika bir villa gezdik. Örnek eşyalı 6 milyon 800 bin TL bence kaçırılacak bir yer değil. Hemen gelin, hemen alın.